Teşekkürler.
Efendim şu soru bile aslına bakarsanız 2000 puan kazanmanız gereken bir soru. Kolay bir soru değil. Tebrik ediyorum. Buyurun 10 harfli cevapları bitirelim. İki kelimeden oluşuyor yine. Esenlikle git, yolun açık olsun anlamında kullanılan bir iyi dilek sözünü soruyorum size.
Harf alayım.
İki kelime yine.
Harf alayım.
Haydi güle güle, haydi selametle, haydi
Harf alayım. Uğurlar ola.
uğurlar ola 700 puan değerindedir. 6400.
Kaç soru kaldı?
6400 puanla bitirdik.
Bitti mi?
Evet, hak ettiğiniz bir puan değil. O 6400 puanın üzerine 1400 puan ekleyecekti aslına bakarsanız Kazaska.
Kazaska yedi beni.
Onunla birlikte efendim 7800'e çıkıyormuşsunuz. Hani bu bile yetermiş ki yaşadığımız efendim sıkıntıyı, stresi hiç hesaba katmadan.
Yapacak bir şey yok.
Ellerinize sağlık.
Selam gönderebilir miyim?
Tabii ki gönderebilirsiniz.